Ege, kargocu sana bir paket getirdi.
Ne? Evet.
Bunu sana kim aldı?
Kargocu.
Kargocu sana ne getirdi? Açıp bakalım mı?
Evet.
Peki bu hediyeyi sana kim aldı?
Kargocu.
Kargocu almadı. Kim aldı bunu sana?
Sen.
Baban almış olabilir mi?
Evet.
Hadi bir bakalım, içerisini açalım da ne varmış? Hadi aç bakalım Ege.
Açamıyorum.
Kargo poşetinin içinden bir poşet daha çıktı. Ege bak bakalım içerisinde ne var? Sen kargodan bir ürün mü bekliyordun?
Evet.
Allah Allah. Çıkar bakalım neymiş? Wow. Burada bir kedi çocuk var. Başka bir şey var mı içerisinde?
Bir bakalım.
Bir bakalım. Bakalım bu neymiş? Baykuş kız. Karanlıkta parlayan. Hadi bu poşetleri de açalım. Kurtaralım bunları. İnanamıyorum. Kedi çocuğumuz kırık çıkmış. Baykuş kız. Karanlıkta parlayan oyuncak. Ege. Kedi çocuğu kırık göndermişler. Ne yapacağız?
Bilemiyor.
Ne yapacağız Ege?
Bilemiyor.
Kargocuyu arayıp bağıralım bence.
Yok.
Babaya söyleyelim o zaman. Hediyen yamuk çıktı diyelim.
Yok. Ne yapacağım?
Nasıl yapacağız ki biz o kedi çocuğu?
Bak böyle.
Allah'ım ya. Neyse sen bay bay yap, biz ona bir çözüm bulalım.
Bunu da mı?
Ona da bir çözüm bulalım, evet.
Buldum şey.
Hadi bay bay yap arkadaşlara.
Bay bay.
Bakın arkadaşlar. Karanlıkta parlayan baykuş kız. Kedi çocuğumuz da var yalnız. Başı kopuk. Görüşmek üzere.